Karım babam içeri girdiğinde çok korkardı. Korkudan titrer ve yüzü sararırdı. Oysa babam ona kızım, kızım diye seslenmekten bıkmazdı. Son günlerde karım hastalanmaya başladı ve ben de onu korumaya başladım. Bir gün, ilacıyla birlikte vaktinden önce eve geldim ve kapıdan girer girmez gözlerim yuvalarından fırladı. Bizim bir adetimiz var. Düğün gecesi, damadın babası damattan önce geline girer ve ona hediye olarak bilezik takar. Normalde bu adeti damadın annesi yapar ama annem iki sene önce vefat ettiği için bunu babamın yapması gerekiyordu. Bu yüzden babam benden önce odama girdi ve ben de o sırada davetlilerle vedalaşıyordum. Bu da yaklaşık yarım saat sürdü. Kapıyı kapattım ve geri döndüğümde babamın gülümsediğini ve odasına doğru gittiğini gördüm. İçeri girmeden önce bana, "Maşallah, çok güzel, aklı başından alıyor," dedi. Sonra gülümsedi ve odasına girdi. Şema'yı da görmemiştim çünkü bizde gelinin yüzü sadece düğün gecesi açılır. Bunu garip bulabilirsiniz ama bazı evlerde bu adet hala var. Her neyse, babamın seçimine güveniyordum. Odaya girdiğimde, gelin duvağıyla oturuyordu ve kollarında babamın taktığı bilezikler vardı. Beyaz ellerini görünce, içim rahatladı, güzeldi. Ben güzelliğe çok düşkün olan gençlerdenim. Babam bana şartımı sorduğunda, "Baba, sadece güzel olsun" demiştim. İşte şimdi parlayan ellerini görüyordum ve kendi kendime gülümsedim. Ama Şema'nın karşısına oturduğum an, hava soğuk olmamasına rağmen, tüm vücudunun titrediğini fark ettim. Duvağını kaldırdım, gözyaşları durmaksızın akıyordu. Şaşırdım, "Ne oldu?" dedim. "Şema" dedim. Beni duyar duymaz, korkudan sıçradı ve geriye çekildi. Şaşırdım ve "Neyin var?" diye sordum. O da, "Baban" dedi. "Babamın neyi var?" dedim. Birden sustu ve başını hayır anlamında salladı. Ben de, "Bak, babam senin de baban gibi, annem vefat etti. Bu yüzden adeti o yaptı. Korkma" dedim. Elini tuttum, bileziklere baktım ve bunlar annemin bilezikleri. Onu büyükannem hediye etmişti ve ailemizde çok eskidir. Çıkarma dedim. Ama o sürekli kapıya bakıyordu. Sanki birini bekliyormuş gibi. Kapıya döndüm ve "Neye bakıyorsun?" dedim. "Hiçbir şey, hiçbir şey" dedi. Sonra ona nişan yüzüğünü çıkardım ve taktım. Ama yüzündeki korku hala belirgindi ve gözleri, sanki birinin girmesinden korkuyormuş gibi, kapıya asılıydı. Yüzünü dikkatle izliyordum. Sanki bir hırsızı bekliyormuş gibi. Bir cama, bir de yukarıdaki açıklığa bakıyordu. "Neyin var?" dedim. "Yukarıdaki açıklık açık, lütfen kapat" dedi. "Nasıl kapatayım?"
Dedim. Bana bir yastık verdi ve oraya koy, dedi. Korkusunun sırrını anlamadım ve neyden korkuyorsun? Dedim. Bana öyle geliyor ki, biri bizi o açıklıktan gözetliyor, dedi. Şema, neyin var? Kim bakacak o açıklıktan? Evimde kimse yok. Sadece babam var ama o da uyuyor ve küçük erkek kardeşim yok, olsa bile bakmazdı, dedim. Korku hissediyorum, oradan biri bize bakıyor, dedi. Ben de onu rahatlatmak için kalktım. Bir sandalye koydum ve yastığı açıklığa yerleştirdim. Buna rağmen, ışığı kapatmak için geldiğimde, hızla kalktı ve dışarıyı görmek için perdeleri çekti. Neyin var? Dedim. Biri varmış gibi hissediyorum, dedi. Sinirle, ne yapıyorsun? Tüm keyfimi kaçırdın. Kimse yok, dedim. Ama o huzursuzdu. Pencereyi açtı, sağa sola baktı. Sonra sertçe kapattı ve perdeleri sıkıca indirdi. Sonra, affedersiniz, banyo kapısına baktı ve hızla banyoya yürüdü ve içeriği kontrol etti. Onu izlerken şaşkındım. Kapıyı açtı ve dikkatlice incelemeye başladı. Sonra, banyodaki bu çukur ne? Arkasında ne var? Dedi. Gittim ve baktım. Gerçekten de duvarın köşesinde, biraz çimento dökülmüş küçük bir delik vardı. Daha önce fark etmemiştim. Sadece bir duvar olmasına rağmen, lütfen bir mendille kapat, dedi. İnanılmaz, düğün gecemiz ve benden o deliği bir mendille kapatmamı mı istiyorsun? Dedim. Lütfen, belki biri bizi oradan görür, dedi. Elini tuttum, yatağa geri götürdüm ve oturttum. O gece korkusunun sırrını anlayamadım. Odadaki her köşeyi, sanki gizli bir şey arıyormuş gibi, kontrol ediyordu. Kendi kendime, galiba çok kuruntu yapıyor, dedim. Bu genellikle erkeklerde olur, kızlarda değil. Onunla ev hakkında konuşmaya başladım ve annemin vefat ettiğini ve yakında evin sorumluluğunu onun alacağını söyledim. Ama o dalgındı. Beni dinliyormuş gibi görünüyordu ama sanki dinlemiyordu ve gözleri odada bir çatlak ya da pencere arıyordu. Şema, lütfen bana bak, ne arıyorsun? Dedim. Yüzünü tuttum ve bana çevirdim. Endişesinin sırrını anlayamadım. Güneş doğduğunda, onu erken kalkmış, normal bir elbise giymiş ve saçını tararken gördüm. Yüzündeki endişe hala belirgindi. Çarşıdan kahvaltı almaya gidiyorum, dedim. Ben hazırlarım, dedi. Oturuyordum. Gözünün kenarındaki yaşları hızla sildiğini gördüm.
Sonra saçını topladı ve büyük bir şalla başını kapattı. Vücudunun çoğunu örttü ve gergin bir şekilde odadan çıktı. Neşesiz ve gülümseme yoktu. O affedersiniz, banyoya girdi, duş aldı ve çıktığında, mutfakta dolapları tek tek açıp içindekileri kontrol ediyordu. Aynı zamanda şalının ucuyla gözyaşlarını siliyordu. Neden ağladığını anlamadım. Onunla yeni yeni sevgi ve şefkatle ilişki kurmaya başlamıştım. Ama içimde vesveseler başladı. Neden ağlıyor? Ailesini mi özledi? Yoksa düğün sabahında çalışmak zorunda mı kaldı? Oysa ben ona kahvaltıyı getirmeyi teklif etmiştim. Mutfağa girdim ve ne yapıyorsun? Dedim. Hiçbir şey, sadece malzemeleri kontrol ediyorum, dedi. Seni böyle görmek beni üzüyor. Otur, ben kahvaltı alırım, dedim. Sorun değil, ben hazırlarım, dedi. O kahvaltıyı hazırlarken, babam uyandı ve masaya oturdu. Gülümserek, maşallah, kızım ilk günden mutfağın sorumluluğunu aldı, dedi. Ama beni üzen şey, Şema'nın ona selam vermemesi ve yanına yaklaşmamasıydı. Aksine, onu görünce yüzü ekşidi ve sarardı ve yanıma oturdu. Şema, babama selam ver, dedim. Gözlerini indirdi ve selamün aleyküm, dedi. Babam da, aleyküm selam, mutlu ve başarılı yaşa. Burası senin evin, dedi. Ama yüzündeki ekşilik hala duruyordu. Cevap vermedi. Çok üzüldüm. Ellerinin titrediğini gördüm. Zar zor bir şeyler yiyor, sadece biraz çay içiyordu. Babam, oğlum, yeter, bu neden böyle, dedi. Babam evin büyüğü ve tek kişisi. Neden onu görmezden geliyor ve cevap vermiyor? Her neyse, akşam basit bir akşam yemeği yedik. Ailesi geldi ve annesini görür görmez, bir felaket olmuş gibi hıçkırarak kucağına atladı. Annesi de, neyin var, elbisen ve makyakın yüzünde, o zaman neden ağlıyorsun, dedi. Ağlaması beni çok üzdü. Ailesi ne diyecek? Onlara çok eziyet ettiğimi mi düşünecekler? Akşam yemeğinde, ne zaman odaya girsem, çok gergin ve korku dolu olduğunu ve kapıyı sürekli kilitlediğini fark ettim. Dükkandan veya bir yerden döndüğümde kapıyı çalıyordum. Kim olduğunu sormadan açmıyordu. Ben Saif, aç dediğimde, gergin bir şekilde açıyordu. Neyin var, neden kapıyı kilitliyorsun, diye sordum. Sıkıntı hissediyorum, dedi. Bu sıkıntı ne? Dedim. Babam evde yalnız, belki bir şeye ihtiyacı var ve sen kapıyı kilitlemişsin, dedim. Sözlerimi duyar duymaz, yemek hazırlamak için mutfağa çıktı. Şaşırdım, oysa o yemeği hazırlamamıştı. Babamın odasına gittim ve selam verdim. Morali bozuktu. Neyin var? Diye sordum. Hiçbir şey, dedi. Peki Şema neden öğle yemeğini pişirmedi?
Dedim. Bilmiyorum oğlum. Sen işe gittiğinden beri bu kızın halleri garip. Beni her gördüğünde suratını asıyor ve odasına girip kapıyı kilitliyor. Sorunu ne bilmiyorum. Bugün ne öğle yemeği yedik, ne de ne istediğimi sordu dedi. Babamdan dolayı çok utandım. Mutfağa gittim, onu hızla hamur yoğururken buldum. Bu mu öğle yemeği hazırlamak? Dedim. Saif, yarım saate hazır olur, dedi. Konu sadece öğle yemeği değil, neden babamla öğle yemeği konusunda ilgilenmedin? Dedim. Dolapta ekmek ve buzdolabında güveç vardı. Acıkırsa fırında ısıtır yerdi, dedi. Sinirle, ne demek istiyorsun? Babam senin de baban gibi. Onunla ilgilenmek zorundasın, dedim. Gözleri yaşla doldu. Neyin var? Diye sordum. Sen ne olduğunu bilmiyorsun, dedi. Ne demek istiyorsun? Dedim. Anlamsız bir şey, dedi. Sonra yemeği hazırlamaya geri döndü ve yirmi dakikada ekmeği de hazırlarım, dedi. Ama öğle yemeği saatinde babamla ilgilenmek zorundasın, dedim. Cevap vermedi. Buna rağmen babam kendini sakinleştirdi ve bizimle yemeğe oturdu. Sürekli, Şema, kızım, şunu ye. Şema, kızım, şunu tadına bak, diyordu. Sonra, kızım, ben senin de baban gibiyim. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle. Namaz kılmaya gidiyorum. Size ev ihtiyaçlarını getireceğim. Kızım, benimle konuş. Bu sessizlik neden evi kapladı? Eğer Saif'in annesi yaşıyor olsaydı durum farklı olurdu. Ama ev boş ve bu sessizlik göğsüme ağır geliyor. Bu yüzden konuş ve gül ki, neşe evi kaplasın. Sanki oğlumu evlendirmemişim gibi hissediyorum, dedi. Ama Şema ona tek kelimeyle cevap vermedi. Sessizce oturup yemek yiyordu ve gözlerini babama kaldırmıyordu. Bu garip davranış beni çok üzdü. Odaya döndüğümüzde, Şema, sorunun ne tam olarak, dedim. Cevap vermedi. Ben de, babam seninle konuşuyordu ve sen sanki bir yabancıymış gibi oturuyordun, tek kelime etmiyordun. Bu huyunu değiştir. Hoşuma gitmiyor. Babamla daha iyi iletişim kurmak zorundasın, dedim. Sustu, sonra yastığı düzeltti ve yattı. Gece, ağlama sesiyle uyandım. Seccadeyi sermiş ve hıçkırarak ağladığını gördüm. Neden böyle oldu? Böyle olmamalıydı. Benim günahım ne? Allah'ım, evim boşanacak, yıkılacak diye ağlamaya devam etti. Allah'ım, bu kayınpederim dediğini duydum. O an endişelendim. Telefonuma baktım, gece yarısıydı. Yavaşça su içmek için çıktım. Babamın odasının ışığı yanıyordu. Oysa o erken yatar ve sadece sabah namazı için kalkardı. Odasının neden yandığına şaşırdım.
Başka bir zaman, Şema gece bulaşıkları yıkıyordu ve ben dizüstü bilgisayarımda çalışıyordum. Ondan çay yapmasını istemeyi düşündüm ve çıktığımda, babamın da mutfakta olduğunu hissettim. Yavaşça yaklaştım. Babamın, "Kızım, sorunun ne? Neden bana cevap vermiyorsun?" dediğini gördüm. O da, "Git buradan, seninle konuşmak istemiyorum. Neden evimi yıkmaya kararlısın?" dedi. Babam, "Ben bir şey yapmadım, neden bana haksızlık ediyorsun?" dedi. Ama o ellerini sıkıp yalvarıyordu. "Lütfen, git buradan, sana yalvarırım," dedi. Oturuyorlardı ve yüzleri mutfağa dönüktü. Babam beni görür görmez yüzünü çevirdi ve oradan çıktı. Şema ise gözyaşlarını siliyordu ve beni görünce panikledi. "Ne oldu?" diye sordum. "Hiçbir şey," dedi ve hızla bulaşıkları yıkamaya geri döndü. Şema, soruyorum sana, konu ne? Neden özür diliyordun? Ne oldu? Dedim. "Bir şey olmadı, hiçbir şey," dedi. "Ne istemiştin?" diye sordum. "Çay istemiştim," dedim. Cevap vermedi. Ben de, çıldıracağım. Neden cevap vermiyorsun? Bu davranış neden? Amacı ne? Dedim. "Sana söyleyemem," dedi ve mutfaktan çıktı. Ona sinirlenmeye başladım. Birkaç gün sonra, gece yarısı uyandım, yanımda bulamadım. Herhalde namaz kılıyor, dedim. Aradım, odada bulamadım, oysa nadiren odadan çıkardı. Çıktım, babamın odasının ışığının yandığını gördüm ve içeriden sesler duydum. Yaklaştığımda, onun ağladığını ve oğluna söylersen, her şeyi kaybedeceğini unutma dediğini duydum. Babam da, o benim oğlum, benim sözüme inanır ve sen burada kalmak zorundasın. İstediğimi yapmak zorundasın diye cevap verdi. Kalbim şoktan durdu. Geri çekildim ve karanlık mutfakta saklandım. Kısa bir süre sonra, kapı açıldı. Şema, babamın odasından ağlayarak çıktı ve odama doğru gitti. Babam da odasının ışığını kapattı. Babam hakkında her şeyi hayal edebilirdim ama bunu değil. Tüm olanlar aklıma gelmemişti. Şema ve babam arasında neler oluyordu? Sabah, babam bana, bu kızı evine geri götürmeni istiyorum, çok kötü biri dedi. Ne demek istiyorsun? Sana ne söyledi? Dedim. Gece aniden odama geldi ve bu şehri terk edip gitmemi söyledi, dedi. Neden gideyim? Dedim. Eğer evliliğim devam etsin istiyorsan buradan gitmelisin, dedi. Bu kız ne istiyor? Sorunu ne? Onu evlendirdim diye evden mi çıkacağım?
dedi. Oysa benim gözümle gördüğüm gizliydi ve babam bilmiyordu. Eğer hatalı olsaydı, konuyu saklardı ama bana açıkça söyledi. Artık kimin doğru, kimin yalan söylediğini anlamıyordum. Bir yandan Şema seccadesinde ağlıyor ve evinin yıkılmaması için dua ediyor. Diğer yandan da gecenin o geç saatinde babamın odasına gidiyor. Oysa babamı görünce yüzü değişiyor ve korkudan konuşamıyordu bile. Artık hiçbir şey anlamıyorum. Babam bana, eğer bu kız tavrını değiştirmezse, onu bu evde tutmayacağım dedi. Baba, neyin var? Ufacık bir şey yüzünden karımı mı bırakacaksın? Bu kötü bir şey, dedim. O zaman beni mi bırakacaksın? İnsanlar çocuk yetiştirir ki, yaşlanınca ve babalarını ihtiyar görünce, ona çık, yatağını topla ve git desinler mi? Bunu mu istiyorsun benden? Dedi. Bunu istemiyorum, dedim. O zaman Şema ile konuş, dedi. Ne zamandan beri sana onu düzeltmeni söylüyorum. Ne bana yemek soruyor ne de yüzüme gülüyor. Onu kızım gibi getirdim ama o eş bile olmadı. Benden neyin onu rahatsız ettiğini bilmiyorum. İlk günden beri, düğün gecesinde odana girdiğim ve bilezikleri taktığım günden beri böyle dedi. Karım hastalanmaya başlayana kadar bu kafa karışıklığı bitmedi. Doktora gidip ilacı alıp evde kullanmasını istiyorum, dedim. Çok endişeliydi ve sürekli ağlıyordu. Nedenini sorduğumda, kaçıyordu. Öğle yemeğinde babama sormaya başladı ama onunla oturup konuşmuyordu. O da zamanının çoğunu odasında geçiriyordu. Sürekli benimle doktora gel ki, sorunun ne olduğunu öğrensin dedim ama reddediyordu. Yüzü sararmaya başladı ve bir gün, ilacımla birlikte erken eve geldim. Doktor bana, bu hastalık bu şekilde asla anlaşılmaz, mutlaka gelmeli demişti ve ben de onu zorla doktora götürmeye karar vermiştim. Ama kapıyı açıp içeri girdiğimde, aklımı başımdan alan bir manzara gördüm. Babam hıçkırarak ağlıyordu. Dizlerinin üzerine çökmüş, ellerini birleştirmiş ve af diliyordu. Bu evde kalmayacağım, oğlundan boşanmayı isteyeceğim. Senin o kız olduğunu bilmiyordum. Sana haksızlık ettim, beni affet diyordu. O da, burada kalmak benim için sadece bir eziyet ve bu eziyeti yaşamak istemiyorum dedi. Bu sırrı kalbimde tutmak istiyordum ama kayınpederimin, ben küçükken bana saldıran adamın aynısı olduğunu bilmiyordum dedi. Bu sözleri duyduğumda dünya başıma yıkıldı. Babam, neden o hatayı yaptığımı bilmiyorum. Şeytan bana vesvese verdi ama ben çok pişmanım ve tövbe ettim. Ağlayarak ve yalvararak, o anın bana geri döneceğini bilmiyordum. Her şeyi unutmak istiyordum ve ondan sonra hiçbir kıza kötü bir gözle bakmadım dedi. O da, ama seni görmek acıyı geri getiriyor. Seni asla affedemeyeceğim ve bu evde yaşayamayacağım. Çok dua ettim ki, bu olmasın.
Boşanmak istemiyorum ama seni görmek her şeyden daha zor ve seni baba olarak kabul edemeyeceğim, dedi. Babam da, endişelenme, ben buradan gidiyorum ama beni affet, dedi. Titreyen adımlarla evden çıktım ve kimse beni görmedi. Ama duyduğum gerçek beni çıldırttı ve şimdi Şema'nın neden babamdan sürekli korktuğunu anladım. Çünkü o, ona acı veren geçmişini hatırlatıyordu. İnsan neden şeytanın vesvesesine kapılır ve bir daha affedilemeyecek bir günah işler, aksine o günah unutulmayacak bir eziyet olur, bilmiyorum. Kısa bir süre sonra gözyaşlarımı sildim ve kapıyı çaldım. Şema ağlıyordu ama kapıyı açmadı. Ama şimdi ağlamasının sebebini biliyordum. Bu yüzden hiçbir şey sormadım. Sabah, babam odasından çıktı. Gözleri ağlamaktan şişmişti ve Suudi Arabistan'a, kardeşimin yanına gitmek istiyorum. Pasaportumu ve biletimi ayarla ve sana dön demeden geri gelmeme izin verme, dedi. Cevap vermedim ama onu Suudi Arabistan'a gönderdim. Belki de Kabe'nin önündeki tövbenin günahını affedeceğini düşünüyordu ama bu, Şema onu affetmedikçe olmazdı. Şema'ya çok iyi davrandım ve onunla ilgilendim çünkü babamın ona yaptıklarının telafisi yoktu. Birkaç ay sonra, babam vefat ettiğinde, ona, benden bir şey istesem yapar mısın? Dedim. Ne istersin? Dedi. Babamı affet, dedim. Bana şaşkınlıkla baktı. Ben de hıçkırarak ağlamaya başladım. Ellerini tuttum ve o gün konuşmanızı duydum. Onu kalpten affet. Sana ömür boyu minnettar kalacağım, dedim. Ağladı ve senin için onu affettim, dedi. Bu sabır sadece bir kadında olur, erkekte değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazın, daha fazla etkileyici hikaye için kanalımıza abone olun ve videoyu paylaşın. Teşekkürler, selamün aleyküm.